Dacia Sandero Stepway arkadaşlar. Şimdi buna neler yapacağız onu göreceksiniz. Dişler güm güm vuruyor. Ayağında pedal titriyor. Direksiyona da doksan yüzden sonra vuruyor. yetmişte seksende ayağında pedal zıngır zıngır titriyor. Triger kayışı değişecek. Alparslan aç. Mandalı çek. Çektin mi? Gel hemen dışarıya. Dur. Kilometresi kaçtı? Oyna. Sağından soluna oyna. Evet. Oyna. Dur. doksan sekiz binde. İlk defa trigeri değişecek arkadaşlar. doksan sekiz bin kilometreye kadar bu araba Burhan abinin arabası. Her on bin kilometrede bir yağını değişiyor. Alparslan gel buraya. Demek ki şurada ufak bir dokunmuş. Kaportacı yaptırmış. Sıfır almıştı. kırk iki liraya, hiç unutmuyorum. Çok hesaplı almıştı arkadaşlar. Aç. Evet. Niye sıkışmış? Ha. Ses yapmasın diye bant dolamışlar arkadaşlar. O da buraya sıkışmış. Zorla çıkardık. Evet. Mandalımızı şöyle yaptığımız zaman kaputumuz açılıyor. altmış amper akü var. yetmiş iki amper takılırsa daha iyi olur. Hava filtresini çıkar. Göster. Evet. Tozlanmış. Neden? Tekir daha çok gittiği için. Evet. Antifriz orijinal antifrizi boşaltacağız. Yenisini koyacağız. Yağını filtrelerini değişeceğiz. Yağ filtresi burada. Polen filtresi arabanın içinde. Sökmeye başlıyoruz. Saldırın. Evet. Evet. Yine yolun kenarında çünkü içerisi tıklım tıklım. Arkadaşlar saldırdık. Dacia Duster'ın hemen hemen her şeyi Clio dörtlerle aynı. Sembollerle aynı arkadaşlar. Semboldeki ne varsa Dacia Duster'da da var. Evet. M G marka yine set halinde baskı balatayı takıyoruz. Disklerle birlikte arkadaşlar. Diskin eskilerini, balataları Alparslan arabanın sahibine veriyorsun. Evet. İstiyor çünkü. Evet, söktük. Alparslan şuraları zımpara vur yüzeylere. Balata spreyi de yıka, aldın mı? Tamam. Aracın trigerini söktük arkadaşlar. yüz bin kilometre olmuş, ilk defa biz söküyoruz. Ne yaptık onu söyleyeyim. Şarj kayışı yolda koparsa araç sahipleri için özellikle söylüyorum. Dacia Ee, Sandero Stepway'larda bir beş D C'lerde altı P K bin iki yüz kayış çıkıyor arkadaşlar. Trigger setini Renault Mayıs orijinal kullanıyoruz. Zaten yağ bakımını göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Triggerimizi şuradan kilitledik. Yavaş yavaş gergimizi söküyoruz. Şöyle göstereyim. Kitleme yerine şurada. Ve arkadaşlar yüz bin kilometre gitmiş bir trigger'i gösterelim. Çürümemiş fazla. Söktük. Evet. Fazla çürümemiş. Neden? İçinde teflon var arkadaşlar. Teflon, teflon. Yani şu beyaz teflonlar var ya, örme. Ondan dolayı gidiyor yani. yüz bin kilometre gidiyor arkadaşlar. Hamido buraları pırıl pırıl et be.
Tamam usta. Anahtar.
Balata spreyiyle yıka. Evet. Diskimizde Hacı Bekir lokumu gibi eskilerini arabaya koyuyorsun. Arabanın sahibi istiyor. Yeni parçaları takınca hoşuna gidiyor değil mi Alparslan?
Tabii usta.
Şunların hepsini gresledin mi? Helal olsun sana.
Evet. Usta.
Lokum gibi çalışır biliyor musun?
Bir de şöyle bir
Alışkanlık haline getirin şu balatanın pimlerini devamlı.
şöyle düşünsene usta, hangisi daha güzel duruyor ya?
Bakayım. Alparslan sence hangisi güzel duruyor?
Beyaz olan daha iyi duruyor.
Değil mi?
Tabii usta parlıyor.
Buna bakayım. Ey.
Çürümüş.
Eskilerini arabaya koy, Burhan abi bizi öldürür vallahi. Alparslan bir el salla. Kalp nasıl gönderiliyor Alparslan?
Usta böyle.
Bakayım.
Görünmüyor. Heh.
Ya, yap, ben yaklaştıracağım.
Öyle usta.
He tamam. Kime gönderdin?
Bunu izleyen izleyicilerimize gönderdim.
İzleyicilerimize. Trigger'in içinde bir siyah bir iz var. Orası krankın alt çizgisine bak. Burası ya. Hemen şurada dışındaki de kenarında bir tane cıvata işaretine geliyor arkadaşlar. Pompa eksentrik. Yani bir beş D C'nin trigger'i en rahat takılan trigger arkadaşlar.
Polenini mi söktün Alparslan?
Evet usta.
Öbür tarafını çevir. Çok da kirlenmemiş. Niye? Her yağ bakımı ama yine de var lan.
Kirlenmiş usta.
Var var. Gizli yerlerde pislik dolu bak, görüyor musun?
Evet.
Yenisini göster.
Burası şöyle.
Arkadaşlar polen filtresi Clio dört Sembol. Ee, Clio sembollerin yeni kasaları. Onlarla aynı. Evet. Tamam. Tamam. Ta Dur bir dakika Alparslan, yerini de göstereyim.
Fark çok var usta. Bir tane de cıvatası var usta.
Hemen şuraya takılıyor arkadaşlar. Buraya. Evet.
Bir tane de cıvatası şöyle.
Orijinal double ekranlı mı acaba bilmiyoruz ki. Sonradan mı taktı? Güzel. Geri vites görüş kamerası. Yüksek tavan. Benim standartlarımda. Benim gibi iri yarı adamlar bunu çok rahat kullanıyor. Sadece bu arabanın en büyük kusuru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kış aylarında şuradaki mazgal var ya, şuradaki. Burayı çok kısa tutmuşlar. Camın şuraları çok buğu tutuyor. Yağmurlarda, çok soğuk havalarda sadece ortası buğu tutmuyor. O da benim canımı sıkıyor. Bu arabanın tek kusuru bu.
Bir tane de yirmi beşlik şey var usta.
yirmi beş torsuk cıvata var.
Evet, yirmi beş tosluk cıvatası var.
He. Alparslan o ekrana çıkmak için söyledin değil mi bana?
Evet.
Namussuz. <coughs> Hamido başladın mı toplamaya? Tamam Hamido'cum. Cuma günü akşam saat beş arkadaşlar. Yani altı elli sekiz. Cuma günü. Hafta sonu izlersiniz bunu inşallah. Yeter, çok sıkma, çok sıkma. Trigger'in muhafazalarını taktı Hamido. Birazdan şuradaki kulağa takacak. Kulakta bir şey var mı Hamido? Kulakta bir şey yok değil mi? Nedense bu Sandero'ların kulakları taş gibi. Canavar gibi ama <coughs> Megane'larda, <coughs> Clio'larda daha çabuk bozuluyor. <coughs> Kartel tepe pulunu değiş.
Usta değiştirdim. Bu yenisi, bu eskisi.
Tamam.
Yağının süzülmesini bekliyorum.
Koyma, koyma, koyma. Pas yok ya içinde abisi. Aksın iyice. Öbür tarafını çevir. Koy bakayım. Bunu düşürürseniz tekerdeki sibop lastiğinin e, kapağı yine aynı sibop kapağı.
Antivirüs bereketli usta gitti.
Çevir arabayı. Çek kapağını. İndir.
Freni de pompalayalım abi.
Freni de pompalayın. Balatası değişen arabaların mutlaka freni pompalayın, dükkandan öyle çıksın. Çıraklık dönemimde bir arabaya toslamıştım, hiç unutmuyorum.
Alparslan, yoruldunuz ama şu Master'ın bir yağ değişimi var. Şu dükkanın önüne atsın da.
Olur mu?
Hı hı.
Kolay gelsin.
Sana zahmet abisi ya. Yani bugün bayağı bir yoruldunuz ama yapacak bir şey yok abisi ya. Şu arabalara bitseydi. Sesi güzel değil mi Alparslan? Hafta sonu bu araç bende arkadaşlar. Burhan abi arabayı bitirirsen hafta sonu kullan. Pazartesi gelir senden alırım dedi. Değerli bir abimiz. Sağ olsun, arabamız var ama kullan dedi. Bir belki bir eksiğini gediğini görürsün dedi. yüz bin kilometre doğru dürüst hiç bakım yapmadık dedi. Bakalım bakalım. Güle güle kullansın. Bir yüz bin kilometre daha gitsin bakalım.